Babatorik.
Herkese merhabalar. dört Nisan günü Miami Heat kendi evinde Philadelphia seventy-sixers'a karşılaşacak. Miami Heat şu anda e, Chicago Bulls'la birlikte Doğu Konferansı'nın en güçlü takımı. E, Philadelphia'da bugüne kadar üç kere maç yaptılar bu sezon ve üç maçta da kazanmayı başardı ama maçların hepsinde başa baş bir mücadele gösterdi Philadelphia. Geçtiğimiz sezon da aslında e, playoff'larda ciddi anlamda e, mücadele etmeyi başarmıştı Philadelphia. E, aslında Iguodala gibi, Lou Williams gibi e, atletik e, smaç yapabilen, e, iyi savunma yapan oyuncuları var. Diğer tarafta tabii Miami Heat'te LeBron James, Dwyane Wade, Chris Bosh gibi oyuncuları var. E, Big Three'ye sahipler. Belki de N B A'in şu andaki en iyi oyuncularına sahipler. Ama bütün bunlara rağmen Miami Heat bir türlü istedikleri etkiyi yaratamadılar. Ben e, Philadelphia karşısında dört sıfır yapıp e, Philadelphia sezon içinde süpüreceklerini düşünüyorum. Ama farkı ise altı sayının altında olacaktır. Miami Heat e, dört sıfırlık seriyi tamamlayacaktır Philadelphia karşısında.
Babatorik.